Arkadaşlar, şu anda as olan kuzenimle oyuna girdik. Ben kuzenimle takımım. Bora ve Furkan'la ikisi takım. Ee, şu anda e, uçak aşamasındayız. Şu anda düşüyoruz yani. Ve arkadaşlar arada oyun kasabilir. Bu nedenle üzgünüm. Hı, şuraya. Şu gördüğünüz Arda. Hatta Furkan onunla birlikte video çekmiş olabilir bugün. Ya niye bu kadar çek çekmiyor, böyle kasıyor ya. Hah. Geldi. Durun şuradan çıkalım. Silah. Arda orada. Arda'nın yanına gidelim arkadaşlar. Hatta ben şuraya gideyim. Ha, Arda zaten burada değilmiş ya. Hmm. Gidelim gidelim gidelim. Tekrardan kastığı için üzgünüm arkadaşlar. Şu anda Boralar ayrı odada. Ben ayrı odadayım. Onların sesini bir tek onların videosunda duyabilirsiniz. Onlar da aynı videoyu yükleyecek zaten. Scar bulduk. Ben de şuraya gideyim. Hmm. Ben çıkamadım. Hı. Buraya. Bakalım burada neler varmış. Sırt çantası var. Ee, daha iyisini bulabiliriz belki. Hatta alsak mı ya? Alalım alalım. Yuhu.
Pardon, daha iyisini bulabiliriz ama dedim. Zaten iyiymiş. Şuraya çıkalım. Duvara giriyordum az kalsın ya. Hmm, şuradan. Lan hiçbir şey de yok. Zaten buralarda genelde olmuyor ama yine de olsun isterdim. Arda'dan şu an bayağı uzaklaştım. Hmm. Allah belanı. Ne yaptım ben? Arda oradaymış arkadaşlar. Biz kendimizi bir düzeltelim de. <laughs> Az önce ben ne yaptım? Hiçbir şey anlamadım. Ödüm patladı öleceğim diye. Koşalım koşalım koşalım. Kırmızı bölge. Lan daha mermim yok benim. Neyin kafasını yaşıyorum? Neyse buluruz onu da. Zaten iki şey, yani birkaç şey bulduk arkadaşlar ama buluruz onu da diyorum. Ya bu kasma var ya arkadaşlar. Ya sırt çantasına ihtiyacım yok. Kask alalım. Ya ya sen oyununa da başlarım. Vallahi hiçbir şey kullanamayacağım. Bir tek bomba kullanabilirim şöyle bir zamanda. Hiçbir şeyim olmadan ne kullanabilirim ki? Kaç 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 kaç. Oraya saklanmış. Böyle kalalım. Şuraya gidelim. Bir dakika arkadaşlar. Arda aradı. Arda. Tamam.
Nereye atladılar? Git bak bakayım.
Bir dakika. Şu an P U B G'ye tekrar girdim. Sen arayınca çıkmak zorunda kaldı.
Çaktırma. Çaktırmadan git baksana.
Dur oyuna girsin.
Aslan silah bulamadın mı?
Ya bir ke bir tek Scar buldum. Onda da mermi yok.
Al.
Dur orada. Sen beni arayınca oyundan çıktı. Şu an tekrar giriyor.
Bak buraya attığım malzemeleri al.
Tamam.
Aslan mücadeleye tekrar gir yazacak ha. Ona Aslan sargı bezi var.
Tamam. Allah.
Ne oluyor lan?
Lan. Ne oluyor?
Aslan sargı bas.
Basıyorum.
Zaten alandan çıktık ha gayrı.
Hı hı. Ya. Ah korkuyorum. Tam alanda alana ölürsek yani. Ha çıkıyoruz. Hadi. Ya kaza mı?
Aslan canını bas.
Oh.
Sargı bas varsa.
İlk yardım kiti. Ha, enerji şeyini de içeyim.
Onları yeneceğiz artık galiba.
Evet.
Bir buggy'yi alalım.
Acaba neredeler? Şu anda seslerini duymaya çalışıyorum ama duyamıyorum. Yan odada var ya.
Oha canım gitti lan.
Benim de. İlk defa oyunda böyle çok kaza yaptık.
Hayır araba.
Püh. Çıkalım mı? Arabadan.
Hay araba gibi senin ben. Çık aslan çık.
Çıktım.
Oradan çık.
Tün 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 tün.
Bin.
Ya. Furkanlar bitti. İnşallah yani.
Şu arabaya.
Ya. Oyun çok kasıyor. Ha şurada. Aha. Drop.
O drop ya bizim ya bizim.
Ya drop ya ölüm. Veya öldürmek.
Ama biz drop'a gideceğiz. Ya da gidelim ya.
Tamam.
Heh, drop.
Aslan git bak ona. Tekneye binme, yüz yüz.
Hı hı. Ya bu telefonu şarja takınca her şey bozuluyor ya.
Ne var? Ne var?
Dur.
Aslan.
Ha.
Niye çıktın?
Drop. Hı, burada.
Burada inelim aslan.
Ya bu şarjı niye takmak zorunda kaldım?
Aslan gel drop'tan M iki yüz kırk dokuz al, A V M'yi ver bana.
Tamam.
Ben geldim yanına. Arkana gel şuraya. At A V M'yi.
Tamam. Dur çantaya gireyim.
Mermileri de al.
Tamam. Ay pardon. Dur şarj aletinden bir çıkarayım.
Tamamdır, git drop'tan M iki yüz kırk dokuz al. Gel şunu da al. Gel şunu da al.
I got supplies.
Git drop'tan M iki yüz kırk dokuz al. Aslan gel hadi hızlı.
Aslan gelme buraya. Kaç. Aha biri bayıldı.
Ha, Bora.
Bora'yı bayılttım. Aslan gel gel.
Geliyorum. Furkan kesin orada pusuda bir yerdedir. Ha, orada mıymış? Hadi Furkan, bana dediklerini geri alacağım.
Aa öldürdü.
Öldü bile. Winner winner chicken dinner.
Git onların yanına.